Merhaba arkadaşlar. Bugün Unreal Engine programında mimari görselleştirmelerde dış mekan aydınlatma nasıl yapılır, onu göstermeye çalışacağım. Hızlıca başlayalım. İki farklı yöntem göstereceğim sizlere. Bunun birçok yöntemi var. İlk başta şuraya gelip Light kısmına giriyoruz. Buradan Directional Light seçiyoruz. Bir zemin hazırlıyoruz kendimize. Tekrar aynı yere giriyoruz. H D R Backdrop seçiyoruz. Burada gördüğünüz gibi sahnemiz aydınlandı direkt. Buraya varsayılan H D R'ı kullanabilirsiniz ya da sizin kendi yüklediğiniz H D R'ı küp kısmına bıraktığınızda kendi H D R'inizin değerini yapar. Kararma görüyoruz. Bunu engellemek için bunu bin beş yüz yapmamız lazım. Bu çünkü şey H D R'ın kapladığı alanın kapsamı ile ilgili. Bunu genişlettikçe bu sorun ortadan kalkacak. Gördüğünüz gibi şöyle bir aydınlatma elde ettik. Direction Light'ı deyince Rotate değeriyle oynayabiliriz. Güneş ışığının geliş açılarını değiştirebiliriz bu şekilde. Aynı zamanda değerini biraz kısabiliriz. Evet, so. Gördüğünüz gibi temel seviyede bu şekilde bir aydınlatma yapabiliriz. Bu ilk yöntemimiz. Şimdi diğer yönteme geçelim. Diğer yöntem için de Windows sekmesine geliyoruz. Buradan Environment Light Mixer açıyoruz direkt. Buradan bütün parametreleri Skylight, Directional Light, Sky Atmosphere ve Volumetric Cloud açıyoruz. Gördüğünüz gibi sahnenin kendine geldi. Buradan da parametreleri oynayabilirsiniz. Direction Light'ımız var. Temel mantık aydınlatma bu şekildedir. Ama aydınlatma tek başına hiçbir zaman yeterli olmaz. Çevresindeki elemanlar da önemli. Şimdi sizlere bu çalışmanın çevresindeki elemanlarla birlikte ne kadar daha güzel bir hale geldiğini göstereceğim. Evet, gördüğünüz gibi sahnenin son şekli de böyle. Dediğim ayarlamaları kendi göz zevkinize göre yaparsanız ve ayrıca çevresel etkenleri de iyice konumlandırırsanız estetik bir görüntü elde edersiniz. İzlediğiniz için teşekkürler.